Bizler dalgaları aşar, ufuklara zafer ve barış taşırız.
Mavi vatanda fırtına gibi esen cesaretimizle yol alırız.
Biz kadınlar gökyüzüne milletin onurunu taşırız.
Uçuş rotalarını hassasiyetle çizer, gökyüzünün kartallarına yol gösteririz.
Ellerimizde hayatın sıcaklığıyla yaralılara can oluruz.
İnancın zirvesine tırmanan, milletimizin iradesine güç katan savaşçılarız.
Biz kadınlar zulme set çeker, mazluma nefes oluruz. Kadın, zafere yürüyen bir ulusun en gür sesidir. Batarya, ateş!
Düşmanı korkutan bakışlarımızla engel tanımayız.
Tarihimizden aldığımız ilhamla vatan topraklarına kök salan korkusuz çınarlarız.
Her limanda vatanın karargahı, her dalgada milletin savunmasıyız.
Çeliğe ruh veren gücümüzle savunma sanayimizi geleceğe taşıyoruz.
Mavi vatanın kalbinde çelikleşen kararlılığın simgesiyiz.
Her uçuş cesaretin yansımasıdır.
Gökyüzü kadar sonsuz.
Denizler kadar engin.
Dağlar kadar dimdik.